Zirkonyum veya tam seramik kaplamalar gülüş tasarımı uygulamalarında sıklıkla kullandığımız malzemelerdendir. Eğer daha önceden yapılmış, doku uyumu bozulmuş ve kötü görünen kaplamalarınız varsa bunları değiştirdiğimizde ilk tercih edeceğimiz malzemeler zirkonyum ya da tam seramik kronlardır. Daha önceden dolgularınız yapılmış ve bunların uyumu bozulmuşsa ve bu dolgu miktarları çok fazlaysa artık dişlerinizin kaplanması gerekiyor olabilir. Yine zirkonyum ve tam seramik porselen kronlar bu işlem için kullanmakta uygun olacaktır. Dişlerinizde aşırı çapraşıklıklar olabilir ve siz ortodontik tedavi görmek istemiyor olabilirsiniz. Yahut dişlerinizin düzelmesi için vakit sorununuz vardır ve kısa sürede bu problemi halletmek istiyorsunuzdur. Ortodontik tedavi yerine bir hafta 10 gün gibi bir süre içerisinde zirkonyum ya da tam seramik kronlardan yararlanarak düzgün renkte, şekilde ve düzgün dizilimli dişler yaratmak mümkün olabilir. Zirkonyum ya da alümina destekli porselen kronlar hem doku dostudur hem de kendi dişimiz kadar doğal ve estetik algılanabilirler. Dolayısıyla kaplama endikasyonu koyduğumuz tüm olgularda öncelikle bu malzemeleri kullanmayı tercih ederiz.